Herkese selam. Bugün bizim evde muzlu krem karamel istendi. Ben de uygulamaya geçiyorum. Dolaylı olarak muzlu krem karamel tarifi geliyor. Bunun için öncelikle yüz gram toz şekeri tavada karamelize etmemiz gerekiyor. Ateşe alıyoruz. Eriyene kadar bekleyeceğiz. Böyle bir toprak güveç kabım var. Erittiğim karamelize olmuş şekeri dibine boşaltıyorum. Fırında da pişmeyecek. Ocak üzerinde benmari usulü pişireceğim. Dolaylı olarak fırın yok. Bu da benim daha işime geliyor. Ee, yüz gram şeker, iki yüz elli gram süt, üç yumurta, bir paket vanilya, iki tane doğranmış muzu blenderlıyorum. İyice hiç topak kalmayacak hale gelene kadar blenderdan geçireceğim. Karamelli kabımın üzerine dolduracağım. Ateşte kaynattığım, ısıttığım daha doğrusu suyun içine alüminyuma sarıp iyice oturtuyorum. Bu şekilde yaklaşık kırk beş ya da elli dakika, elli beş dakika pişireceğim. Ters çevireceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel görüntüsü var. Çok lezzetli, çok çabuk. Bir tane dilim çıkartıp yakından göstermek istiyorum. Yalnız iki saatte bir soğumasını bekleyeceğiz bu hale getirmek için. İyice soğuduktan sonra ters çevirmemiz gerekiyor. Bakın son derece iştah açıcı, çabuk, lezzetli. Denemenizi öneririm. Hoşça kalın.